Olayımıza tekrardan hoş geldin. En son şınav çekmiştik. Ne oldu? Bacak günü yapmadım. Niye yapmadım? Keyfimden falan değil. yüzde yirmi beş keyfimden aslında. O kadar da keyfimden dememek olmaz. Her neyse. Keyfimden yapmadım. Sebebi ise şu. Bir önceki günü yeteri kadar uykumu alamadığımı hissettim. Ben de e, geç biten işlerim sebebiyle spor yapmadım. Spor yapmak yerine uyumayı tercih ettim ki bir sonraki gün daha enerjik olayım. Çünkü hayatımız spordan ibaret değil. Zaten kaç dakika sürüyor ki? Her neyse. Ne olmuş oldu? Göğüs günü bir gün dinlenme yapmış olduk. Şimdi sırada tekrardan barfixlerimiz var. En son barfix'te en son barfix'te zıplamadan beş yapmıştık. Şimdi çıtayı bir tık daha yükselterek zıplayarak altı yapacağız. Böyle böyle gideceğiz, tamam mı? Durmak falan yok. Devam. Her neyse. Beden hocası ısınmasıyla başla. on geri on arka. Dur sen bekle. on tane de şöyle. on ileri on tane geri, tamam mı? Şunu yapıyorsun. Hadi yap sen. on kere şöyle omuzlar ileri, omuzlar geri. Yap bunu da. Bilekleri çalıştır. Biraz böyle, biraz tersine. Yeteri kadar yap. Yeteri kadar yaptığımı hissettim. Şimdi sıra scapula pull-ups'ta. altı tekrar üç set. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir dakika bekle, üç set yap. Bak söylemeyi unuttum. Scapula pull-ups, pull-ups'tan önce bir yaklaşık otuz tekrar falan şu jumping jack'in şu zıplama krikolar hareketini o yapman lazımdı. Neyse otuz tekrar falan yap, tamam mı? Sen yap, sonra bir dakika falan dinlen, asıl setimize geçeceğiz. Hadi başlayalım. Zıplayarak altı tekrar. Seri, tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Huh. İlk set güzel. iki dakika dinlen. İkinci sete gel. Set iki.
iki, üç, dört, beş, altı. Huh. Devam. Set üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Huh. iki dakika dinlen, devam. Lanet olsun son set. İnanmaya devam. Anladın mı? Ama öyle boş yere değil. Aptallığa değil. Kendini tanı, kendine inan. Kendini tanıyabilmen için ne yapman lazım? Ne yapman lazım? Kendini görmen lazım. Kendini bu sürecin içine sokup kendini izleyebilmen lazım. Gözlemlemen lazım. Ha neyse, son set. iki, üç, dört, beş, altı. Huh. Biraz can çekiştik ama başarılı. Başarılı. Dinlenmeyle birlikte yeterli enerji toplayıp bir sonraki barfiks gününde zıplamadan altı çıkaracağım inanıyorum. Olacak olacak. Devam ki. Bitirdik, başardık. Isın, ne ısınması anasını satayım ya. Statik esnememizi nasıl yapacağız? Gördüğün barfiks'e asılı kalacaksın. Ay, şöyle asılı kal. Kendini rahatça bırak. on beş saniye, yirmi saniye, yirmi beş saniye üç set. Sonra bitir gitsin. Bugüne tamamlamış olacaksın. Ama şunu unutma. Aklına bir sürü, bir sürü fikir geliyor. Yapman gereken bir sürü şey geliyor. Ama sen zannediyorsun ki zamanın var. Hiç mezarlığın yanından geçerken falan böyle bir baktın mı? Veya yakın zamanda mezarlığa gittin mi? Onlar da zamanları olduğunu düşünüyorlardı. Maskeli adam buradaydı.